Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte milli takımımızın Gürcistan'ı 4-1 ile geçtiği maçı konuşacağız. Çok büyük bir adım daha attık grup ikinciliği için. Hatta artık bitti bu işte diyebiliriz. Yani çok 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 inanılmaz şeyler olmazsa artık baraj maçlarına kaldık. Mart ayında Dünya Kupası'na gidip gitmeyeceğimiz belli olacak. Ve orada da birinci torbada yer alacağız. Aslında geçilmeyecek ülkelerle karşılaşmayacağız. Yani bu jenerasyonun Dünya Kupası'nı görmesini çok istiyorum. Yani bu oyuncuları Dünya Kupası'nda izlemeyi çok istiyorum. Yani hem işim gereği zaten yani milli takımımızın Dünya Kupası'nda olan, milli takımımızın Dünya Kupası'nda olduğu bir turnuvayı yorumlamak ayrı bir keyif olur. Ama yani bir de Türk vatandaşı <laughs> olarak da çok uzun zaman oldu yani 2002 fazla fazla oldu yani 24 sene olacak. Yani bu sene inşallah gidersek de 24 sene sonra katılmış olacağız. Yeter yani bu kadar ara. Bakalım ama hakikaten bu milli takım çok şey vaat ediyor. Hem baraj maçları için çok şey vaat ediyor. Hem de gidersek eğer turnuva için de çok şey vaat ettiğini düşünüyorum. Hem bu maçı hem de bu genel bir milli takım değerlendirmesini konuşalım. Bir kere şunu söyleyeyim hatta en başta ki bu maç da öyle geçti. Ya bu milli takım istediğini direkt alan bir milli takıma kavuştuk. Ya istediğini direkt almayı başarıyor. Bizi çok da fazla strese sokmuyor aslında uzun zamandır. Hem Montella döneminde böyle gitti. Hem de milli takımımızın işte bu yeni jenerasyonunda Arda, Kenan gibi oyuncular da yani top class seviyeye gelince bu potansiyeli vaat ediyorlardı. Artık hem süre bakımından hem de Arda'nın Real Madrid'de, Kenan'ın Juventus'ta özellikle aldığı rol bakımından da başka bir seviyeye geldi bu iki oyuncu. Zaten halihazırda iyi oyuncularımız vardı. İyi bir jenerasyon yakaladık. Ben Montella da çok iyi çıkartıyor açıkçası bu milli takımla. Haliyle çok uzun zamandır yapılması gerekeni yapan bir milli takım görüyoruz. Nedir o? İşte Uluslar Ligi'nde fazla düşmüştük. Yukarı çıkması gerekiyordu. A Ligi'ne kadar çıktı. Uluslar Ligi'nde. Şu anda A Ligi takımıyız milli takım olarak. Mesela Avrupa Şampiyonası elemelerinde ilk torbadan geçilebilir bir ülke gelmişti, Hırvatistan. Biz de geçtik. Yani ilk kez zaten lider olarak çıktık. Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Avrupa Şampiyonası'nda gruptan çıkmamız gerekiyordu mutlaka. Çıktık ve bir adım sonrasına da gittik. Çeyrek finaline kadar gittik. Çeyrek finali de yani geçebilirdik Hollanda'ya karşı. Şimdi Dünya Kupası elemelerinde kuradan İspanya çıktıktan sonra zaten ikincilik dışında pek seçenek kalmıyor. Yani İspanya'ya geçmek de ancak bunun hayalini kurabilirsin, deneyebilirsin. Ki yani O maç eleştirilebilir. Ya 6-0 fazla oldu. Başka bir formasyonu, başka bir oyunla oynayamaz mıydık gibi şeyler tabii ki konuşulabilir. Ama şu bir gerçek, İspanya Dünya Kupası'nda favorisi. Gruptan çıktığı anda, İspanya gözüktüğü anda bu adamlar lider olacak zaten. Gürcistan'la yüksek ihtimalle ikincilik yarışına gireceğiz gibi bir plan vardı. Gürcistan'da son zamanlarda iyi oyuncular, iyi profiller çıkartıyor. Kvaratskhelia başta olmak üzere. Ve Avrupa Şampiyonası'nda gösterdi ki sadece bize karşı genel olarak da gösterdiği performans öyle kolay, ikincilik yarışını kolay ekarte edilecek bir ülke değildi. Ama kolay ekarte ettik. Kolay ekarte ettik. Gittik dışarıda da yendik. İçeride de onların tek şansı bizi yenmekti. O fırsatı böyle yarım gram bile vermedik. Maçın başından sonuna kadar baskımızı hissettirdik. Zaten maçın daha ilk yarıda skor aldık, sonucu aldık. Hiç aman vermeden grup ikinciliğini aldık yani. O yüzden uzun zamandır dediğim gibi bu milli takım yapması gereken işi yapıyor. Ki evet belki bu seviyede kaliteli bir milli takımımız yoktu uzun zamandır bence. Ama yine de hep belli bir seviyenin üstündeydik. Ama işte Letonyalar, Metonyalar öyle garip garip ülkelere karşı sorun yaşamıştık. Yani kazanma konusunda da, kolay ekart etmek konusunda da sorun yaşadığımız çok dönem oldu. Ama bu milli takım hakikaten bunu yapmıyor. Ekran karşısına geçtiğimiz zaman bu maçın favorisi biziz dediğimiz anda favori gibi oynuyoruz. Favori gibi de sonuç alıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Gürcistan maçı da onlardan biri oldu. Çok net bir galibiyet. Yani maçın ilk düdüğüyle birlikte bizim bir oyunumuz var dedi milli takım. Hiç işte Gürcistan nasıl olsa kazanmak zorunda. Onlar risk alsın. Biz sonra işte direkt hücumlara çıkalım, kontraya çıkalım gibi düşünmeden direkt baskısını hissettirdi. Çabucak sonucu aldı ve maçı da çok rahat bir kafada bitirdi. Şimdi bir kere hem gelen golleri hatırlıyorum tekrardan. Hem akan oyunlarda hem duran toptaki golleri hatırlıyorum. Hem de bundan sonraki rotamızı şöyle bir gözümün önüne getiriyorum. Bundan sonraki rotamız baraj maçları. Dediğim gibi torba birden katılacağımız için geçilebilir ülkelerle karşılaşacağız. Hatta ilk maçı kendi sahamızda oynayacağız. Yani o yüksek ihtimalle o turu geçeriz zaten. İlk turu geçeriz. Sonrasında biraz iyi bir kuraya ihtiyacımız var. Şu an takımlar net değil ama sonraki turda iyi bir kuraya ihtiyacımız var. Son artık Dünya Kupası'nın çıkış biletini alacağımız maçtan bahsediyorum. Ama mesela hem o baraj maçları için hem de inşallah gidersek Dünya Kupası için çok uygun bir oyun formatımız olduğunu düşünüyorum. Yani oyuncu modelleri bakımından özellikle. Yani bir kere Kenan, Arda, Kenan ya bireysel performanslarla birlikte harmanlayalım hatta bu konuyu. Yani şimdi Kenan Yıldız gibi bir isme sahibiz. Ve bu oyuncu geçen Box to Box'ta konuştuk 3'te Sokrates'te.
Ben bu yeni jenerasyonda, 2000'lerden sonra doğmuş yeni jenerasyonda bu kadar komplesini gördüğümüzü düşünmüyorum. Global anlamda bahsediyorum bu arada. Sadece kendi milli takım havuzumuzda değil. Global anlamda da böyle bir yetenek bence çok nadir bulunacak bir şey. Hem fiziği var, santrafor oynayacak fiziğe sahip, topsuz koşu yapabiliyor ki Gürcistan'a karşı attığı golde olduğu gibi. Yine Gürcistan'a karşı yaptığı, Bulgaristan'a karşı yaptığı bitiricilik var ceza sahası içerisinde. İşte aşırtma atıyor, bazen de uzak direkt prese bırakıyor. Kendi pozisyonunu yaratabiliyor. Birebiri kuvvetli. Farklı bir kanattan pozisyon yaratıldığında, oradan atak geliştirildiğinde arka direğe gidip santraforlu ikinci forvetlik yapabilecek bir profil. Ceza sahası dışından atıyor, içeriden atıyor, kafa atacak potansiyeli var. Her şey yapan bir adam yani bu kadar her şey yapan bir yıldıza sahibiz. Süperstar'a sahibiz kanat forvette. Arda Güler gibi artık Real Madrid'de direksiyona geçmiş bir 10 numaradan bahsediyoruz. Yani 10 numara rolünde ya da hücumcu bir 8 numara, serbest 8 rolünde Real Madrid'de direksiyon başına geçti son dönemde. Bunu milli takımda da yapıyor. Böyle bir yeteneğe sahibiz. Yani kanat forvette oynayacak birçok profil var. Her ne kadar devreye girmese de bence Bulgaristan maçından sonra artık devreye girmesini beklediğim Can Uzun var. Can Uzun da hem Arda'nın bölgesinde oynayacak hem en ileri oynayacak bir profil. Ne olursa şu anda yazdığımız Kerem Yunus, yani o ilk 11'de oynattığımız Kerem Yunus, diğer yedekteki kanat forvetler, ya hücumda birçok seçenek var ve hepsi benzer oyuna hizmet ediyor. O da geçişleri çok başarılı oynamak. Yani geçişi hakikaten çok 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 iyi oynayacak bir milli takıma sahibiz. Bu sadece ön taraftaki oyuncuların topsuz koşu ya da dribling becerisi, vuruş becerisinden kaynaklı değil. Mesela merkezde Hakan Çalhanoğlu gibi, işte Orkun gibi o topları atacak oyuncular da var. Savunma arkasına o topları bırakacak oyuncular da var. Ki Hakan ki 100 maçı da geride bıraktı. Muhtemelen rekoru kıracak. Yani çünkü stili itibariyle de daha uzun yıllar var önünde diye düşünüyorum. Yani yaşı işte 30'un üstünde ama 94'lüydü, 31 ama daha bayağı bir yolu var bence. Yani bu stilde oynar. İşte Modric nasıl oynuyor? Hakan da oynar bence uzun süre. Yani rekoru kesin kırar. Ama son dönemde hakikaten bu ön alanı çok güzel oynatıyor Hakan Çalhanoğlu. O koşulları inanılmaz iyi değerlendiriyor attığı paslarla. Bu maçta da öyleydi. Burada daha çok duran topla devreye girdi ama özellikle Bulgaristan maçında attığı her uzun top neredeyse pozisyona soktu milli takımımızı. Böyle bir silah var arkada. Savunmadan da işte Abdülkerim'den böyle uzun top çıktı. Savunmadan da o toplarla çıkartabilecek stoperler olabiliyor bu oyunda. Yani hem atıcılar var arkadan hem de koşucular var. Biz direkt oyuna hakikaten çok alıştık bir kere. Hem de oyuncu grubu da buna çok uygun. İşte bu baraj maçı gibi Dünya Kupası'na gidersek oradaki grup aşaması, sonraki turlar Ya bu tip takımlar hep fark yaratıyor genellikle zaten. Geçişi çok etkili oynayan takımlar bu tip turnuvaları başarılı oynuyor. Biz de o ülkeler arasına girebiliriz diye düşünüyorum. Tabii bunun için öncelikle o baraj maçlarına geçmek lazım ama inşallah kendimizi Dünya Kupası'na atarsak ben hem çok keyifli maçları izleyeceğimizi tahmin ediyorum hem de ki gittiğimiz zaman da turnuvaya iyi işler yapıyoruz. En son Dünya Kupası'na hani bir gittik bir gittik, üçüncü olmuştuk. Yine iyi bir derece elde edebileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Yani bu hem oyuncular stilini düşününce ve oyun formatımızı düşününce böyle bir ufukta böyle bir görüntü var. Bakalım. Ama en önemlisi dediğim gibi artık o baraj maçları. Bir de şöyle bir durum var. Yani burada Merih'in golleri var yine. Hakan Çalhanoğlu'nun asistleri var duran toplarda ve gole dönüşmeyen de etkili duran toplarımız oldu. Arda da çok iyi kullanıyor. Hakan da çok iyi kullanıyor kornerleri. Haliyle içeride de çok etkili oluyoruz. Bu da bu turnuva takımı işareti yani. Mesela Fransa Dünya Kupası'nı aldığı zaman Umtiti'nin golünü hatırlıyorum. Yani duran topları çok etkili kullanıyordu Fransa'da. Yetenek kadar bu da önemlidir. Hem işte baraj maçları için, daha sıkışacak o baraj maçları için hem de gidersek turnuva için duran top silahı da çok önemli. Bazen öyle kilitlenir ki maç sadece bir sihre ihtiyaç duyarsın. Yani bir oyuncu tek başına sazı eline alır, bir iki çalım atar, uzak direğe vuruş yapar ki bunu yapacak oyuncu grubumuzda var dediğim gibi. Sadece işte geçişte değil, yerleşik savunmaya karşı değil. Santraforumuz şu an tam yok. Yani potansiyel olarak santraforlarımız var ama ben buradayım diyen bir santrafor yok şu anda, yani orayı devralacak. Sırtı dönük oyun oynayabilecek. Ama arka tarafta şutla işte kilit pasla, driblingle fark yaratacak oyuncularımız var. Set hücumlarında da. Ama asıl olarak o sihri yaratacak yeteneklerimiz var. Duran topta bu konuda çok yardımcı olabilir bize. Zaten Avrupa Şampiyonası'nda da Merih'in gollerini hatırlıyoruz. Duran toplarla kilit açtığımız anlar oldu. İşte Gürcistan'a karşı da attık. İlk Gürcistan maçında da zaten vardı duran top golü. Yani duran toplarda etkili olduğumuz kesin. Bunu da aslında yeri geldiği zaman daha dengeli oynayıp, işte diyoruz ya İspanya maçı yani bir tercihti. Biz de oynuyorsak yine aynısını İspanya karşı da oynayalım deyip çalışmadı ama mesela işte böyle orta saha eksik kaldı. Daha tutucu oynamak gerekiyordu İspanya karşı. Bundan sonraki rotada daha dengeli tutucu oynamamız gereken maçlarda bu duran top silahını daha fazla devreye sokabiliriz. Bu da önemli bir özellik yani. Hem atıcının iyi olması hem de kafacıların iyi olması. Bu da gayet iyi bir seçenek olacak bizim için. Tabii bu oyunun sürekli hale gelmesi adına İsmail'in de diri bir kalması çok kıymetli. Yani milli takımımız adına hem işte Mart'taki maçlar hem de yine gidersek <laughs> Dünya Kupası için İsmail tipinde bir orta saha oyuncumuz yok. Mesela pasör 8 numaralarımız var. İsmail gibi bütün sahayı parselleyecek, dönen topları kazanacak bir top kazanma canavarımız çok fazla yok yani. Bu tip bir oyuncu da çıkarmak lazım. Hücumda çeşitlilik ve derinlik var ki bunu Kasım ayındaki Bulgaristan maçında göreceğiz muhtemelen. Yani orada yeterince şans bulamayan bazı isimleri ilk 11'de görürüz yüksek ihtimalle Bulgaristan maçında özellikle. İşte Can Uzun gibi, Deniz de belki 9 numarada başlar. Yani oradaki daha az fırsat bulan hücum oyuncularının orada yer aldığını göreceğiz. Belki stoperde de farklı denemeler yapabiliriz. Ama İsmail yerine yani bir de şuna bakalım denecek bir oyuncu yok yani. İspanya maçı da artık yani <laughs> bir mucize olmazsa mesela İspanya-Gürcistan deplasmanına böyle yedek ağırlıklı çıkar da puan farkı inmezse o maç hedefsiz olacak muhtemelen. Eğer Gürcistan'a puan kaybı yaşarsa İspanya, dediğim gibi yedek ağırlıklı çıkıp puan farkını 2'ye düşürüyoruz. Böyle yenersek direkt gideriz gibi bir yani rüya senaryo ortaya çıkıyor. Tabii ki bu senaryo ortaya çıksa da gerçekleşmesi çok zor ama bu ihtimal de var ufak da olsa. Yani o maçın anlamlı hale gelme ihtimali var. Ama en yüksek ihtimal şu: İspanya grup liderliğini artık garantilemiş konumda olacak. Averajla en kötü. Biz de zaten ikincilik şimdiden de neredeyse garanti gibi. Bulgaristan maçından sonra iyice garantilenecek. Ve o maç biraz daha prestij maçına dönecek. Değişik bir maç olabilir. Yani seyir bakımından çok enteresan maç olabilir. Yani bizim genç bir takımımız İspanya deplasmanı biraz da kendisini göstermek adına bir şey de yok. Stres de yok. Kazan kaybet bir şey değişmeyecek hayatımızda. Oradan böyle garip bir skor olabilir. Garip bir skor derken iyi bir oyun, iyi bir skor. Neden olmasın? Çünkü İspanya'da artık çoktan konaklayacağı yerler bile belli olacak yani. O yüzden Dünya Kupası'nda. O yüzden bakalım. Onu artık o zaman konuşuruz. Sizin de milli takımımıza dair yorumlarınızı merak ediyorum. Açıkçası yani taktiksel açıdan, oyun açısından çok vura vura gümbür gümbür kazandık başlıkta olduğu gibi. Çok da böyle geçiş fırsatı da sona doğru biraz düştü. Düştük yani tempo olarak düştük. O zaman biraz Gürcistan oyunu ele almaya başladı ama zaten biz kazanmıştık maçı yani. O yüzden maçın çok da bir hikayesi olmadı. Türkiye maçın başında istediğini aldı. Sonrasında kafa rahat bir şekilde kontağı kapattı. Ve bu gibi maçları çok oynuyoruz gerçekten yani. Anlamamız gereken maçları kendi seviyemize veya altımızdaki rakiplere yenmeye başladık. Bu güzel bir şey. Videonun başında bahsettiğim gibi. Evet, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olabiliriz. Artık lige dönüyoruz. Lig için işte artık takımlar için içeriklere devam edeceğiz. Ligin devam etmesiyle birlikte. Milli takımın Kasım'a kadar artık bir mola vereceğiz. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşürüz. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.